Herkese pazar gününden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. <laughs> Zeyt, bizi soracak olursanız bizler e, çok şükür iyiyiz. E, bugün arkadaşlar vloga biraz geç başladım. Belki arkadan da görürsünüz, hava kararmaya başladı. Hatta göstereyim, saat şu an kaç? Dört buçuk. Aynen. Saat dört buçuk. E, neden geç başladım? Çünkü arkadaşlar bugün gerçekten sadece e, temizlikle uğraştım. Yani evi Zeyt uyurken bir buçuk saatim vardı. İşte toparladım, sildim, süpürdüm. E, çamaşırım vardı, onu katladım. Sonra bir sepetim vardı, onu serdim. Böyle büyük şeylerdi. Öyle yani e, çoğunlukla temizlikle uğraştığım için ve zamanım da zaten olmuyor biliyorsunuz. O yüzden hızlı hızlı yapayım, sonra vloguma başlarım dedim. E, bugün başka ne yapacağız arkadaşlar? Görümceme gideceğiz. Büyük görümcem yani Fatma ablaya. E, bugün orada toplanalım dedik. Hani erkekler de olacak yani Akif işte kardeşleri, sonra e, Fatma ablanın eşi falan, yani hep beraber toplanalım dedik ailecek. Erkekler haf- geçen hafta öyle anlaşmış. Bir, bir araya geleceğiz görümcelerimle. Bir de zaten arkadaşlar geçen hafta benim e, görümcemin doğum günü vardı. Fatma ablanın ve o gün orada hani onun yanında değildik. Aralarına bir pasta falan kesmişler. Ama o gün de tam benim misafirim vardı ve e, gidememiştik dediğim gibi. Ben de hediyemi bugün götüreceğim. Değil mi Zeyt Mirza? Ne oldu? Zeyt Mirza'yı da üstünü giydirdik. Şu an gitmek istiyor ve sürekli ayakkabılarını getiriyor. Dur saçını düzeltelim. Saçını düzeltelim. Tamam, ay ayakkabın nerede? Ayakkabın. Git getir ayakkabını. Sürekli böyle elimi tutuyor dışarı gidelim diye. Anneciğim ayakkabını getir. Ama bak buraya getirmişsin, koymuşsun ayakkabını. Bak orada. Gördün mü? Ayakkabını. Kıyafetine bakın. Aşırı derecede sabırsız, hemen gitmek istiyor. Tamam ama bak bir tanesini nereye götürmüşsün Zeytin? Var ya çok şımarıksın ha. Bütün şey ayakkabılarını gelmiş atmış. Çünkü dedim ki git ayakkabılarını getir. Dışarı gideceğiz dedim. O da hemen gitmiş. Üç <laughs> tane getirmiş. Değil mi annem? Tamam şimdi gideceğiz, tamam mı anneciğim? Evet birazdan gidiyoruz. Bu arada Akif de bugün taziye vardı, oraya gitti. Ee, ve bizi birazdan alacak. Biz de onu bekliyoruz. Şöyle hızlıca giyindik. Ben vallahi eşofman giydim arkadaşlar. Tam bir pazar modundayım yani. Hiç böyle halim yok böyle süslenip giyinmeye. Zaten pazar günleri genelde böyle oluyorum. O yüzden dedim en iyisi ben yeni takımımı giyeyim. Çok da rahat vallahi, çok da güzel. Böyle. <laughs> Değil mi Zeyt? Hadi giydin mi ayakkabını? Ayakkabını giydin mi? Seni bekliyorum. <laughs> Bu arada size görümceme aldığım hediyeyi göstereyim arkadaşlar. Hemen zaten şöyle poşetteydi.
Değil mi Zeyt Mirza? Şöyle bir cüzdan aldım arkadaşlar Guess'ten. Çünkü e, görümcem hep böyle mini minnacık çantalar takıyor ve o yüzden büyük cüzdan almak istemedim. Akif'le yani baktık, düşündük, düşündük. Acaba büyük mü alsam, küçük mü alsam? Sonunda küçüğüne karar verdim. Şöyle size göstereyim. Bence aşırı tatlı bir cüzdan. Bir de dediğim gibi fazla yer kaplamıyor. Şöyle. Aha şimdi Zeyt Mirza. Anneciğim o senin değil. Şöyle size içini de göstereyim. Hayır aşkım dur. Şöyle. Yani kart yeri var, para yeri var bence. Güzel. Umarım onun da hoşuna gider. Çünkü yani ne alsam ne alsam diye düşündüm arkadaşlar. Bir kere saate falan almıştım. O yüzden takı almak istemedim. Dedim bu sefer de cüzdan alayım. Değil mi? Hadi koyalım buraya. Bu halanın anneciğim. Bu senin değil. Ver bakalım. Bir de çikolata koydum. Raffaello. Bir de şöyle Aras falan yer diye. Bir de yol üstü e, bir çiçek alacağım. Arkadaşlar umarım açık bir yer bulurum. Yanına da bir de çiçeğimi koyacağım. Sonra vereceğim görümceme. Doğum günü hediyesi olaraktan. Bunu da salona çıkartayım. Zeyt sen bu sandalyeleri neden hep bozuyorsun? Onu da mı koyacaksın? Hadi koy. <laughs> Sen mi taşıyacaksın? He? Küçük mü ki? Gidelim mi dışarıya? Dışarıya gidelim mi? Dışarıya gidelim. Tamam. Hadi gidelim. Ver onu anneye. Aferin benim oğluma. Canlar biz evden çıktık. Hemen bizim oradaki istasyon yerine geldim. Ee, çiçek alacaktım görümceme hediyesinin yanına ama maalesef çiçek yoktu hiçbir yerde. Bulamadım. O yüzden boş boş <laughs> geri dönüyorum. Ve şu an tekrar bizim evin oraya gidiyorum. Akif birazdan gelir. Ee, diğer görümcemi almış. <laughs> Kime bağırıyor bu? Zeyt kime bağırıyorsun? Bücür. Aynen onu alacak. Şimdi de bizi almaya geliyor. Ondan sonra geçeceğiz görümceme. Ve Zeyt Mirza da yoldaki insanlara gülüyor bücürük. Bağırıyor yani. Evet arkadaşlar biz şimdi park ettik ve yukarı çıkacağız. Zeyt Mirza bekle anneciğim. Nereye bakayım? Bak buradan gideceğiz. Açık mıymış? Kapı. Gel. Zeyt bak. Zeyt. Gel. Hadi gel. Gel. <laughs> Zeyt gelsene. <laughs> Sen farklısın. Hadi gel. Hadi koş, Aras'ın yanına gidiyorsun. Abi asansör.
Çekeceksin önünü.
Hadi git asansöre bas. <laughs> Vallahi bücürüm. Bak düğme orada. Aferin sana. <laughs> Bücürük.
<laughs> Evet, şurada makarnalar şu an haşlanıyor. Burada da yoğurt, mayonez, mısır ve tuz var. Şimdi bu doğradığım kornişonları ekleyeceğim. Sümeyye de burada ne yapıyormuş? O neydi, maydanoz mu?
Maydanoz, dereotu.
Ha, maydanoz, dereotu, e, yeşil soğan falan hazırlıyor kısır için. Böyle. Evet, kısırlarımız burada. Makarna salatası. Bir de çiğ köfte sipariş verdik arkadaşlar. Bir de şurada kekimiz var. Biraz ucundan yemiş olabiliriz. <laughs> Evet, herkese ertesi günden selam arkadaşlar. Dün videonun devamı gelmedi çünkü sadece görümcemgildeydik, zaten gördünüz. Bayağı kalabalıktık bu arada, kuzenler falan da geldi. Birlikte yedik, içtik, oturduk işte. Sonra evlere dağıldık. Son saat zaten geç olmuştu. Zeyt Mirza'yı falan uyuttum derken e, hiç yine vakit bulamadım yani kamerayı açmaya. O yüzden dedim şimdi e, şey yapayım, devam çekeyim. Biz bu arada hazırlandık ve şu an evden çıkıyoruz. Gerçekten öyle stres içinde giyindim ki. Çünkü tam evden çıkarken Zeyt Mirza <laughs> her yerine batırdı. Anladınız siz. O yüzden bir vücudunu duş aldırdım mecburen. Şimdi ise e, nereye gidiyoruz? Lazere gidiyoruz arkadaşlar. Bugün benim üçüncü seansım. Ee, aynen. Bakalım, heyecanlıyım. Gerçekten çok çok iyi gidiyor. Merak edenler oluyor. Ama şu an biraz acelem var. O yüzden ben lazere gideyim. İşlemimi halledeyim. Yani yaptırayım. Ondan sonra zaten bolcana sohbet etmeye vaktimiz olacak. Lazere geçmeden kısa bir markete geldim. Zeyd'e atıştırmalık alıyorum. Ee, almışken e, güzellik salonunda çalışanlara da birkaç atıştırmalık alayım dedim. Şimdi bakayım biraz bir şey daha, ondan sonra çıkarım. Ha Zeyd, anne sana bundan alsın. O da eline veririm. <laughs> Çünkü bir buçuk saat annesini beklemek zorunda. Bak, evet. Evet canlar, ben lazerden çıktım. Ve önce de gördüğünüz gibi şansıma Zeyt Mirza uyudu arkadaşlar. Yani gerçekten <laughs> şanslıydım. Çünkü tam öğle uykusu saatiydi. Biz seansa başladık. Böyle yaklaşık on beş dakika sonra falan uyudu. Ve şu an hala da yatıyor maşallah. İyiydi yani. Ama detayları eve geçince konuşuruz lazer hakkında. Şimdi birkaç yere uğrayacağım. Ondan sonra zaten eve geçerim. <laughs> Akşam yemeği hazırlığı her zamanki günlük rutin.
Eve geçmeden e, Mac'e geldim. McCafe. Kendime bir kahve alacağım. Çünkü bugün kahve içmedim ve şu an çok ihtiyacım var. Kahvemi alıp markete uğrayacağız. Marketten sonra da eve gideriz arkadaşlar. Böyle Zeyti bu arada uyandı burada. Evet canlar, biz çok şükür evimize geldik. Ee, stresli bir e, şeyden sonra evimizdeyiz tekrardan. Sabah bayağı bir stresim vardı. Sonra ama lazere gidince çok şükür uyudu arkadaşlar yani. Gerçekten çok korkmuştum acaba duracak mı diye. Ama yani şanslıydım ve uyudu. Bir de zaten bundan sonraki lazer randevularımı Akif'in evde olduğu zamanlara denk getireceğim. Yani cuma ve cumartesi günlerini alacağım. Ne oldu? Zeyti burada bağırıyor. Ne oldu anneciğim? Hadi git oyuncaklarını getir. Yürü. Evet, bugün de sabah bahsettiğim gibi üçüncü seansımda arkadaşlar. Ve her seferinde gerçekten iyi ki ama iyi ki gitmişim diyorum. Çünkü ilk yapıştan sonra bile o kadar fark etti ki yani şu an biz bizeyiz, yani açık konuşacağım. Hiç böyle tüylerimi almama gerek yok. üç aydır yapmıyorum. Sadece e, lazer günü olduğundan bir gün öncesinden komple tekrar yapıyorum. Sonra lazere gidiyorum. Annem o şeker değil. Bak sana bundan vereyim. Yani dediğim gibi o kadar rahat, o kadar pratik ki yani mutlaka yapmayan varsa sizler de yapın derim. Gerçekten içten söylüyorum. Bak. Wow, hadi ye bunu. Hadi git ye. Ee, öyle yani çok rahat oluyor yani bir kadın olarak yani çok önemli bir şey. Bir de hiç böyle şey değil. Böyle bebek gibi aynı vücut şeyiniz. Vücut hatlarınız ve her yer böyle, vücudun her yeri böyle aşırı yumuşak arkadaşlar. Yani mesela şey probleminiz varsa böyle çilek çilek oluyor ya bacaklarda. Bende o bacağımda yoktu ama yani çok tanıdığım var. Onlar gitti ve onlar da kurtuldu o çilek çilek noktalardan. Böyle bakın yani çok e, nadir çıkıyor. Yani gerçekten görmüyorum. Sadece belirli yerlerde tek tük görüyorum ama e, gerçekten memnunum. Bir de e, buz lazer olduğu için hiç böyle fazla acı yok yani. O da sadece belirgin bir yerlerde bazen e, acıyabiliyor. O da insanın kendi bünyesiyle alakalı ben de, bence hani e, acıyana kadar dayanıklısınız ya da değilsiniz bilmiyorum ama ben genelde dayanıyorum. Sadece bazı bölgelerde işte insan hissedebiliyor ama yani dayanılacak gibi yani gerçekten hiç öyle aa ben yapamıyorum, aa çok acıyor değil. Ee, o yüzden gözünüzü korkutmayın ama buz lazer olması çok önemli arkadaşlar. Ee, benim gittiğim yer zaten Adel Schönheitssalon, yani Adel Güzellik Salonu. Ee, linkini bırakırım Knöllgasse'de onuncu Viyana'da ve giderseniz benim adımı verirseniz mutlaka size indirim yapar yani.
Ee, aynen adımı vermeyi unutmayın. Bu arada kendime kahve almıştım. Onu biraz yudumlayayım. Ne oldu annem? Bir de markete uğradık. Hemen aldıklarımı göstereyim. Fazla bir şey yok. Şöyle bir tane Çin makarnası aldım. Bunu bayağıdır almıyordum. Şimdi yemeyeceğim ama hafta sonu belki yaparım kendime. Sonra Zeyt Mirza'ya böyle bio Fruchtmuz aldım. Yani keçi, içinde dört tane var. Sonra bir tane makarna aldım. Ankara markası. Şöyle bir hmm, frambuaz <laughs> aldım. Ahududu frambuaz. Bir tane peynir sosu evde bulunsun dedim. Çünkü lazım oluyor genelde makarnalara. Sonra şöyle mini sosisler aldım. Sonra et aldım arkadaşlar. Ne aldım? bir kilo Rostbraten aldım. Bunları hemen açayım çünkü poşetleyeceğim. bir kilo kırmızı et aldım. bir kilo da kıymamız var. Bunları hemen poşetleyeceğim. Et zaten biraz lazım yemek için. Dışarıda bırakayım. Geri kalanını poşetleyeceğim. Sonra başka ne aldım? Biber aldım. Yoğurt aldım. Ömür. Hep bundan alıyoruz. Ve domates. Aynen. Türk marketine kırk euro ödemişim tam ve iki sent. Alman yerine de Spar'a gittim. Oraya on beş euro ödedim ama şu an hepsi burada değil. Dediğim gibi hani işçilere falan bir şeyler almıştım, çalışanlara. O şu an sadece bende olan bu ve bu. Aynen. Böyle yani bugünün alışverişi. Şimdi e, kaldıracak olan eşyaları kaldırayım. Lazım olanlar da dışarıda kalsın. Sonra hemen hızlıca yemeğe geçeceğim. Evet canlar, ben yemeğe geçtim. <laughs> Zeyt'e bakın. Hoşuna gidiyor böyle vurursam. Kakaya kakaya. Kalk kalk. Doink. Ee, ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle et almıştım ya. Güzel bir et sos hazırlıyorum yoğurtlu makarna için. Ee, Akif'e iki seçenek sundum. Ya e, şey patates yemeği köfteli ya da e, et soslu makarna. O da bunu seçti. O yüzden hemen et aldım. Zaten evde de yoktu. Hani öyle de böyle de alacaktım zaten. Şöyle iki tane şöyle parça doğradım arkadaşlar. Bunları da buzluğa kaldıracağım. Ee, sonra içine böyle biber var, sarımsak var, soğan var, bir de domates girecek. Hepsini güzelce ne tereyağı ve ım, zeytinyağı ile kavuracağım. Böyle biraz sulandıktan sonra, rengi döndükten sonra da biraz salça ekliyorum, su ekliyorum. Sonra öyle güzel bir sos oluyor ve baharatlar tabii ki de çok lezzetli oluyor. Burada da suyumu koydum, hemen altını açayım. O da yavaştan kaynayabilir arkadaşlar. Bakayım yanacak mı? Aynen şöyle.
Evet arkadaşlar, yemek yedik.
Ah be oğlum, öyle bırakmazsın be.
Şimdi Zeyt Mirza babasıyla oynuyor.
Biraz kibar davran oğlum.
Bu arabayı hatırlarsınız. Akif geçen gün almıştı. Lego araba. Ve şu an peşine koşuyor. Bu arada Zeyt Mirza'nın üstü ıslak değil arkadaşlar. Ee, yeni kremledim vücudunu. Biliyorsunuz yanık bölgelerini sürekli kremliyoruz.
Dur bakalım oğlum, dur.
O yüzden tabii geçiyor haliyle elbisesini. Değil mi oğlum? <laughs> Allah'ımın tipine bak. Sen çok mu sevdin? Balon da peşinden geliyor.
Dur oğlum dur.
Çıktı mı?
Dur bakalım, dur bakalım.
Zeyt düştü araba.
Seyit kırdı. Aa, Seyit kırdı.
Bize yemek yedik. Kaldırdım da.
Seyit, Seyit kırdı.
Şunları kaldıracağım, onları başka bir şey.
Seyit kırdı.
Makinemi doldurdum fakat henüz daha çalıştırmadım.
O kim yaptı?
Çalıştırmayı unuttum. Şu an aklıma geldi. Ve elimle yıkayacak olan bulaşıklarım da burada. Çünkü makine gerçekten doldu ve taştı. Hapını koymuştum. Hemen çalıştıracağım. Sonra durunca yerleştiririm. Sabaha kalmaz en azından. Saat daha yediye geliyor çünkü.
Dur dur bekle bekle bekle.
Aynen. Bunlar da dediğim gibi elle yıkayacağım arkadaşlar. Bunlar makineye girmeyenler. Burada da suyumuz var. Bol bol su tüketiyoruz. Ve Zeyt Mirza'nın şişesinin haline bakın. Tüm yağ yaptı. Neyse burayı birazdan halledeceğim. Önce biraz dinlenmemiz lazım. Oğluşumla oynamam lazım. Değil mi Zeyt?
Hadi yıkarız.
Zeyt bu Mickey'nin de havası inmiş, gördün mü?
Baba biraz, biraz kibar davran oğlum ya. Biraz kibar davran oğlum. Bırak dur yapayım, dur bırak bırak. Kuş. Dur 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 dur.
Ama böyle yoruluyor ya.
Ha?
Spor yapıyor benim oğlum.
Evet.
Ben de iki dakika şuraya oturayım, sonra bulaşıkları halledeyim. Zaten arkadaşlar gördünüz yani azıcık bir şey. Yaparız. Değil mi oğlum?
Ne nasıl oynuyor?
Neyi çözemedin?
Dur bakayım. Dur baba. Dur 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 bekle bekle. Dur bekle bekle. Aa, bundan dolayı açılmıyor. Dur oğlum dur dur yapma sen yapma oğlum dur. Sen kibar davranmıyorsun oğlum dur.
Sen bekle oğlum en iyisi.
Ha, bekle bekle. Uhu, kaç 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 bırak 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 bırak.
Evet arkadaşlar, aradan yine saatler geçti. Ee, gördüğünüz gibi ben şu an burun bandımı yapıştırdım. Bayağıdır üstünde soyulmaya başladı. Yani yirmi dakika falan oldu. Bu arada çamaşır makinesi çalışıyor, lütfen kusura bakmayın. Ama daha yarım saati var, o yüzden yani şu an çekim dedim. Çünkü daha videoyu editleyeceğim, saat geçiyor yoksa. Şimdi burun bandımı çıkartıp hemencik şey yapacağım. Ee, adını siz getirin. Ay, bayağıdır yapmıyordum. Ee, adını siz getirin. Maske yapacağım. Evet, burada maskelerim. Bir tane yapayım diyorum. Biliyorsunuz hediye gelmişti Fatma'dan. Buradan bizi izliyorsa selam yollayalım. Bir tane yapayım diyorum ama hangisini yapsam karar veremedim. Bunlar bu arada tuğ maske çoğu. Yani şey, o yüzden yıkama derdi de olmayacak da hangisini yapsam acaba?
Aa kız, ben bunu yeni fark ettim. Üstünde günler yazıyor. Yani bugün günlerden ne? Monday. Monday. <laughs> Aynen. O zaman ne yapıyoruz? Bunu yapıyoruz canlar. Daha yeni fark ediyor olmam ne garip. Hemen pazartesi maskesini uyguluyoruz arkadaşlarım. Bir kere daha yapmıştım ama hiç fark etmedim üstünde öyle yazdı. Şimdi kaç dakika bekleyeceğiz? Aynen her maskede olduğu gibi on beş yirmi dakika. Bir tane hemen. Oh, bayağı kremli bu arada bu maskeler. Yüzümde zaten duştan sonra hep bayağı kuru oluyor. O yüzden bu maske şu an cildime çok çok iyi gelecek arkadaşlar. Ah, sürekli yapamasam da aklıma geldikçe, fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum. Çünkü Zeyd uyu-, uyuduktan sonra genelde birkaç ufak tefek işlerim oluyor. Onları hallediyorum. Sonra vakit bulunca böyle şeyleri yapıyorum yani. Bebeli hayat yani. Ama bebeğimiz var diye de bakımımızdan vazgeçmiyoruz tabii. Şu an korkmayın benden. Güzelce ne yapıştırmam lazım. Oh, bayağı nemli, soğuk, güzel. Vallahi süper. Hı. <laughs> Biraz komik görünüyorum. Şöyle. Yuppi, güzel oldu. Şöyle iyice ne yağlayalım şöyle etrafına. Burnumun ucuna. Tamamdır arkadaşlar. Hemen elimizi yıkıyoruz. Şu an zaten fazla konuşamayacağım. Yoksa maske kayıyor arkadaşlar. Şöyle elimi yıkadım. Burada da artık videoyu kapatayım arkadaşlar. Sonra zaten başka bir şey çekmem. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.